Merhaba arkadaşlar, ben H A iki Gamer'dan Ahmet. Bugün sizlerle YOGBOX devam ediyoruz. on ikinci bölüme karşınızdayım. Bir dakika, en son En son bak. Bak şuraya şuraya yaptık bak, aynen aynen şu. O sen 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 niye bu kadar yakışıklı oldun lan? Sa ne oldu lan sana böyle? Tipi ne değişti lan bana ne, neyse. Şimdi bak en son buraya yaptık. Gavat buraları yapmasın diye. Sonracığıma şurası ikinci seviyeye çıktı bak, şurayı ikinci seviyeye çıkardık, tamam mı? İkinci seviye oldu bak, yatak gelmiş buraya bir tane. Şuraya sula var ne diyorsun, su gelmiş, fırın gelmiş. Güzel bir yer olmuş. Bunların tipi değişmiş şöyle tıraş falan geçmiş. Sakal bıyığı kesmiş, tıraş falan olmuş. Kadı, hatun zaten manyak bir şey olmuş böyle. Bunun neden tipi değişmiş merak ediyorum ben. Tipi normalde böyle değildi lan. Normal tipi böyle olması lazım. Tipi değişik. Yani nereye, nereye gitti o oduncu? Bak şuraya gitti. Yok oğlum, ben kabullenemem. Tipi böyle olmaması lazım lan. Asiktir. Başla. Tamam. Kronometreyi başlatmayı unuttuk lan. <coughs> Bak şimdi. Ben ikinci seviye çıkaracağım buralara. Tamam bak şuraya çıkar. Şuraya çıkar. Şu gavat alayım ben de. Babaannesi tabii. Neyse dur bir dakika. Ha bak şurası ikinci seviye çıkıyor. Bak evet evet burası ikinci seviye çıkıyor. Ee, az kalmış burası. Şurayı ikinci seviye çıkaracağız. Lan dur bak. Sesini ben bunu fazla mı açtım? Burası da ikinci seviye çıkacak zaten, işaretlemişim. Bak şu ikinci seviye çıkar. Ne oluyor lan? Uhu, creeper'lara bak. Dur abi, gelmezsin şimdi. Allah. Tamamdır öldü.
Avcı da bu arada iyi çalışıyor. Şu evleri ikinci seviyeye çıkardıktan sonra avcının da yerini yaptıracağım. Yani hala da yap yapmadı zaten.
My aim is.
Gavat ama yapacak sonunda yani eninde sonunda yapacak, neyse. Şurası ikinci seviye çünkü orası çıkacak, şurası çıkacak, şurası çıkacak. Şurayı da yapalım ya. Şurası boş kalmasın. Burası da çıkacakmış zaten. Bayağı işaretlemişiz biz her yeri. Altın kılıcımız nerede bizim? Ha, şuradaymış. Manyak, oha dibime giriyor ya, vuramıyorum. Gavat. Alsana. Oo, bayağı dolmuşuz. Benim lav bulmam lazım. Acilen lav bulmam lazım benim. Şey, şu kaktüsten kurtulacağım artık. Modernleşeceğim. Daha modern yok etme, hmm, eş itemleri yok etme yöntemleri bulacağım. Aşağı bir dalalım biz şöyle kabaca. Öküz gibi dalalım şöyle. Buralar ne olmuş böyle delik deşik. Burada lav var mıdır? Hı? Yoktur lan. Haritada lav yok. Çık çık. Yok. Kaybolmayalım burada ama. Siktir şu ağzımı sikeyim. Kaybolduk. <laughs> Dur bakalım bir. Bir dakika bir dakika, ben nereden gelmiştim? Şimdi şu... Bir dakika ya. Şuradan çıkılıyor mu? Çıkılmıyor oradan da. Bak aynen bak topraklı. Ha şuradan geldim bak. Şuradan geldim, şöyle bir şeyler yaptım. Tamam buldum. Ananı sikeyim, kayboluyordum lan. Bu arada küreğimiz patlamak üzere. Acıkmışız. Bize et lazım. Bir, ben şu evleri bir soyacağım şimdi. Şunları bir al ya. Alamıyoruz ki yani. Şu küreği verelim bunu. Ya resminde yoklar yani. Şu saçma şeyleri iki dakikalığına verelim. Başka bize gereken bir şey yok. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu da alalım. Lan ananas. Yine aynı şey çıktı. Neyse. Ben şu itemleri yok edeyim. Barut gereksiz. Kum gereksiz. Obsidyen dursun. Bu dursun. Kaktüsü kaktüsü atıyoruz. Salas. Maz. Cam dursun lan. Arada lazım oluyor. Ha, attık neyse. Şunu da at. Başka kumu da at. Bu neymiş? Crafting. Ha, bu şey. Tamam. Tamam, bunu atmayacağız.
Bize deri de lazım değil ama deri dursun. Bu chest öküz gibi doldu ben. Ben şunları ayırayım ya. Aynen aynen dur. Dur bak şöyle şunları ayrı bir yere koyayım ben. Bak şunları al. Alamıyoruz ki. Dur bir şimdi ya. Şunu koya koy bir. Koy şöyle rastgele rastgele bir koy şöyle. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al, şunu, şunu. Şuraya bir boş. Tamam mı? Dur dur. Şunları da koyalım. İki tane elmas kılıç var. Ne şey varmış. Tamamdır bak şimdi bunları yaptık mı? Şunları almayacağım. Başkası alsın onları. Bize başka şu, şu lazım. Bunu da şuraya. Burası sırf kılıç mılıç bir şey şeyler olsun yani. Sonra burası neydi? Değerli eşyalar. Değerli eşyalarımızı alalım. Başka yok lan değerli eşya. Şunları da al. P V P şey onlar. Şunu almıyor. Şunu al. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Bir tanesi bana kalsın. Değerli eşyalarımızı koyalım şöyle. Tamam ya, burası tamam oldu. Güzel burası. Şunu alalım bir. <clears throat> Şimdi builder olarak şunu şuraya koyalım. Koy bunu da. on iki tane obsidian. Hadi Nether'a gidelim bu bölüm lan. Hadi lan. Hadi hadi Nether'a gidelim. Ee, özel bir alana yapacağım ben bunu. Bizim angutlar girmesin veya başka bir şey girmesin çıkmasın yani. Şöyle özel bir alan olsun. <laughs> Çok özel alan. Buradan bir giriş yapalım biz kendimize. Bir dakika. Şöyle bas. Şöyle bas. Şuradan özel bir giriş. İşte aa, aa bak kütüphane. Buraya yapalım işte Nether'ımızı. Olur mu lan buraya? Şu chestleri de alalım bu arada. Siktir, benim baltam da yok lan. Ortada iki tane şey olması lazım değil mi lan bunun? Nasıldı bu? İki tane, aynen iki tane olması lazım. Burası olmaz. Yamuk olur. Yamuk olmasın, yamuk olmasın istemiyorum. Şuraya in bakalım. Şöyle. Kimden geldi lan o? Senden mi? Bak şimdi burası da olmaz. <laughs> Şurası olur. Tamamdır bak şuraya kurayım ben. Bunun şu kadar uzunluktaydı mı lan bu? Bakayım ananız. İki saat bunu kırmakla uğraşacağız değil mi şimdi?
Hadi kardeşim hadi kır. Of sonunda kırdı. F P S düştü geldi lan. Hadi be. Yok ya bu öyle değil oğlum. Bir, bir kademe daha uzun olacak. Dur bir deneyelim yine de. Bir kademe daha uzun olacak bu. Öyle değil bu. Üf, kırılacak bugün ya. Nereye gitti o? Allah senin belanı vermesin. Hah, aldık. Hakikaten öyle değildi o. Hepsi bir ses efektidir. Şunları biz bir alalım. Böyle değildi bu zaten. Yok ya ben bunu video dışında yapayım dur. Tamam tamam ben, ben bunu video dışında yapayım. Şöyle şöyle giriş yasak diyelim. Giriş yasak buraya, ne oldu? Ben niye sıkıştım? Görülecek bir şey yok. Buraya giriş yasak artık. Tamamdır. Ben şimdi kaç dakika? dokuz dakika oldu. Bak ben çiftçime geçen bölüm buralara o kadar olanak sağladım. Öküz gidiyor yine bu taraflara gidiyor. Hakikaten mal yani. Hakikaten üşütmüş bunu. Sizin üstünüz neden böyle oluyor? Ben hala da onu çözmüş değilim. Ne güzel. Ananı sikeyim acıkmışım. Bu arada benim cidden yağmalamam lazım. Bak böyle. Şunlar gibi modern olamıyorsunuz yani. Şu adama bak, bıyık sakal hepsini kesmiş yani. Şu, şu da buranın karısı nerede? Avrat nerede avrat?
I serve, I serve with,
Not good enough, eh? I get to build it again?
Yok lan. Nerede lan bu hakikaten? Ne güzel giymişti o ya. Onu şey yapsaydık örnek göster. Neyse. Slime sen ne arıyorsun ya?
I serve with pleasure.
Bak şimdi. Şunu yolla buraya, tamam mı? Şunu şuraya yolla şunu. Kaktüs ver şunu. Şunu da ver. Ölü bitki. Bunlar ne ya? Şunları da yok edelim. At bunu kardeşim. Bunu da at kardeşim. Kaktüs de at kardeşim. Şunu da at kardeşim. Bunu da at kardeşim. Şu iki tanesini koyalım. Şöyle yerleştirelim. Ondan sonra yeni şeyleri koyarız.
Hi-ho.
It's your gold.
Ben ne yapacaktım lan şimdi? Hakikaten ben ne yapacaktım? Dur bir düşüneyim. Ne yapacaktım ben ya? Oh. Sikim beynim durdu. Bir dakika lan. <laughs> Amına koyayım beynim durdu. Bir dakika.
Niye çalışmıyorsun sen? Torç yok ha sende. Bende de iki tane var ya. Dur bekle, dur bekle, ben sana yeni torçlar getiririm. Şeyimiz var mı? Kömür var mı? Kömür. Kömür yok. Varmış lan. Dur, ne yaptım ben ya? Yani elli altı yirmi sekiz tane yeter ona. Al. Al yirmi sekiz tane yeter sana. Gitti bile. <clears throat>
I serve.
Not good enough.
Bal, balta yapacağım. Bir dakika, yapacaklarımı düşüneyim ben bir. Beyin gidiyor yoksa. Bir dakika ya. <clears throat> Sen ne istiyorsun? Taş maş hepsi var sende. Isıtacak mıyız lan? Şu altmış dörtte ısıtalım mesela. Şöyle ısıtalım biz bunları. <sighs> Daha çok ocak mı koysam ben ya? Daha mı hızlı yapar? Oğlum sizin neden böyle ya üstünüz? Oyun bug'a giriyor, çok sinir oluyor. E, F P S de çok düştü nedense. Şimdi bu modernleşti ya. Benim aklıma takılan modernleştiği için şurada bankacılığa gelir mi?
It's your
Bankacı olarak çalışır mı? Onu merak ediyorum.
I'll take care of it.
Dur bakalım.
I'll take care of it.
Şşş. Hiç çalışmak istiyor mu lan? I would like uh, tonal bir şey bir şeyler diyor.
I get to build it again?
Ha ben tamam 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 tamam. Tamam tamam dur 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 tamam. Tamam, ne yapacağım şimdi hatırladım ben. Doğru, hakikaten ne yapacağım şimdi hatırladım. Mal gibi unuttum. Evlerden ben
Not good enough,
I get to build it
yiyecek
eh?
again?
toplayacaktım. Aynen yiyecek toplayacaktım. Yok burada yiyecek. Oğlum ne fakirisin. Sen de var ya. Sen, sen onda da yok. Koskoca avcı yiyecek yok evinde. Şunda vardır, bakamıyoruz burada. Elma çıktı çıka çıka, iyi mi? Şu tarafa git bakalım. Aç. Şunda var mı? Yok. Oğlum hiç kimse de yok lan. Tavuk mavuk kesmiyor musun? Doğru, çöldeyiz, tavuk ne arayacak burada? Bir tane çıktı. Bir tane de bende vardı. Yetmez ama
I
Not good
bunlar.
serve with.
enough, eh?
Duraması hiçbir şey yapmadık, bari şunu yapalım.
Bunlar bir şeyler diyor ama neyse. Oo, bu baya bize şey kazan ben. Tabi la bu baya bize şey kazandırmış. Buğday kazandırmış. Biz ekmek yaparız bunlarla. Ekmekten önce benim istediğim bir şey vardı. Belki bazılarınız hatırlıyordur. Neydi benim istediğim? Ne istiyordum ben? Ha. Hop. Şunu al şuraya at. Tabii ki de fırın istiyordum. Bu fırına şey götürüyorsunuz. Buğday götürüyorsunuz. Size direkt ekmek veriyor. beş, beş, beş. Şimdilik bu kadar yeter. Şu buğday şeyini de koyalım. Yalnız çimenlik yere koy. Nereye koyalım bunu? Şuraya koyayım diyeceğim de. Burada şimdi çalışıyor bu adam. Yani güzel çalışıyor. Hakkını veriyor. Buna haksızlık olur. Fazla da uzaklaşmak istemiyorum. Buğday şeyini şuraya koyalım. Değirmeni. Benim bildiğim değirmenler zaten uzakta olur. Yani. Ne bileyim benim bildiğim yani. Yani uzakta olur yani. Köy civarları bir yer. Kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Hemen bitireceğim ben şimdi. Hemen bitiriyorum. Değirmeni yaptırayım, bitiriyorum. Sen bunun yarısını al. Ben sana dur, dur taş getireceğim doğru. Pişmiş taş getireceğim ben sana. Şu belediyesine, belediye binasını ikinci seviye çıkarmaktan çok korkuyorum. Çıkarmak istiyorum, çok korkuyorum. Çok uzun sürecek diye çok korkuyorum ama sonra cidden uzun sürerse vallahi video dışı yaparım. Bana ne amına
I
Not good
koyayım.
serve with.
enough, eh?
Ne bekleyeceğim ben onu video on tane kaç tane üç dört videoda oldu. Hadi yirmi dakika desek dört video vid-, videoya. Burada skeleton varmış lan. Yer altında sanırım o. dört video. dört videoda hesaplasanız ne olur? Bir dakika. seksen olur. seksen olur. Aynen aynen seksen olur. seksen olur. Hadi bitir sen de ya. Dur lan, nereye geldim ben? Ha şu gerizekalı. Çalışıyor mu? Çalışıyor mu? İnşallah değirmeni yapmaya gitmiştir, yoksa ben onun ağzına sıçarım ha. Hakikaten tükürürüm ağzına. Değirmene gel, değirmene. Bu değirmenin ne yol çekilir lan buradan.
Ben bu değirmeni biraz daha şeye mi yapsaydım? Şu ortalar buraya mı falan. Aynen lan, ben bunu alayım. Buraya hiç kimse çalışmaya falan da gelmez. Şunu at ya, tabelaya at şunu. Bu arada F P S çok düştü lan, bilgisayar mısın? Ne oldu lan? Bakayım. Isınmış. <laughs> Öküz gibi ısınmış. Şunu şuraya koyalım. Tamam, çok güzel. Tam ortaya koyduk. Güzel bak burası. Şimdi çalışmaya gelir zaten. Ben bir... Oğlum ben ne zamandır şeyleri toplamıyorum lan. Aidatları toplamıyorum. Ağzınıza sıçrayım ben. Aidatları verin lan. Çalışın abi, ben size iş olanakları sürüyorum. Verin bakalım. Üf, ne para kazandım lan böyle ben.
Is your gold?
Dağıtayım. Garip, garibanlarıma dağıtayım ben bunları. Değerli halkıma, sevgili halkıma dağıtayım ben bunları. Neyse arkadaşlar, beş dakikaya gelirim.
Karşınızda medeniyetimizin başkanı Ahmet Emin. Amına koduklarım, alkışlayan küfürümü sike.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Evet evet, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, evet, tamam, tamam, sağ olun. Sağ ol, öptüm, tamam, tamam canım, tamam. Tamam, tamam canım, tamam. Tamam canım, tamam canım, tamam. Evet. Evet. Şimdi ben buraya niye çıktım? Neden çıktım? Niçin çıktım? Bunları mizahına gerek yok. Gördüğünüz gibi yürüdüm, çıktım. Çıkmamış da olabilirim. Veya çıkmışımdır. Çıkmadıysam çıkmamışımdır. Kim çıkardı lan beni buraya? İndirin lan beni. Görünen köy uzak değildir. Evet, medeniyetimizin on bir, on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Tamamdır. Tamam, tamam, hoş geldiniz. Yok, aynen hoş geldiniz. Güzel bir konuşma yaparken şu etrafta uçuşan şeylerden özür dilerim. Gayetten Allah belasını versin onların. on ikinci bölüm oldu. yirminci bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Baydı beni aslında ama yine de devam ettireceğim. Ee, gerçekten güzel bir medeniyetimiz var. Şurada belediye binası olsun, şey olsun. Mikrofon bulamadığımız için şalter kullanıyoruz tabii ki de. Böyle bir sikko medeniyetimiz var. Havada zıplayan bir şeyler var. Az önce gördüğünüz, bak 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 nasıl zıplıyorlar bak. Yani böyle bir özelliğimiz var yani. Medeniyetimize sizi de bekleriz. Davetlisiniz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.